Bu akşam yemeğindeki ana konuklarımız kestane mantarı ve semizotu.
de
Mantarları ince ince dilimleyip zeytinyağı ve tuzla kavurmaya bayılıyorum. Saplarını da asla atmıyorum. Atanlara da sinirleniyorum. Pişen basmati pirinç pilavının ardından sırada yoğurtlu semizotu var. Bu salatayı yaparken kim saplarını atacaksınız dediyse ona da ayrı sinirliyim ve bu yüzden saplarını hep ayıklarken yerdim. Ancak bu sefer zeytinyağında onları da kavurmaya karar verdim. Çünkü bence kuşkonmazdan çok da bir farkı yoktu. Neden olmasındı. Semizotu yapraklarına iki diş sarımsak ve bolca da yoğurt ekleyip karıştırdım. Soğumaları için dolaba kaldırdım. Anladığım kadarıyla dolaptaki köfteler bitene kadar protein kaynağımız bir süre daha köfte. Çünkü çok lezzetli yapmışım hem de pişirmesi çok kolay. Mantar ve köfteler pişti. Pişmiş semizotu sapları da bir harika oldu. Bundan sonra hiçbir sebzenin sapı çöpe gitmeyecek, hepsi kavrularak yemeğin yancısı olacak. Soframız da böyleydi. Alican da salata yapmadı ancak her zamanki gibi mutfağı temizledi.